Merhaba arkadaşlar, ben Beren. Bugün sizlerle birlikte dergi tanıtımı yapacağız. Bayağı bir dergilerimiz var, iki tane. Ve ben size göstereceğim. Çok uzatmadan başlayalım o zaman. Bakın, ben önce benim dergimi göstereceğim. Böyle iki tane dergim, dergi çıktı. İki tane çıkartma çıktı böyle bu şekilde arkadaşlar. doksan, doksan tane. Sonra da şöyle şeyler çıktı. Bakın buraya açıp ev ev oluyor. Kapatabiliyorsunuz. Ve şöyle bir kutu çıktı. Bunun içinde bir şey yazmıyor da. Bakın. Şöyle şey çıktı. Bunları çıkartıp yapacağız. Sonra kart çıktı. Bu çıktı. Böyle bir şey. Aslında bu çıkmadı. Ben koparttım. Bu, bu, bunu da ben koydum içine. Oy. Alayım. Ve dergimiz de bu şekilde. Şöyle göster. Dergimiz, dergimiz de böyle lol bebekli. Üç lol bebeklerle ilgili. Dergimiz de bu şekilde. Arkasında ve oyun var. Saç modelleriyle ilgili. Bu onları ben keserim diye düşünüyorum. Çok güzel. Ve diğer diğer dergimize geçelim. Bu da abim biliyorsunuzdur. Onun dergisi, o da seçti. Bakın. Önce ben bundan, bu oyundan başlamak istiyorum. Bakın. Böyle bir oyun çıktı. Böyle şurada kuralları yazıyor. Oyunu ben de o, bilmiyorum ama böyle şeyleri de var, böyle zarar falan. Böyle bir oyun çıktı.
Oyunun eşyaları da bakın zar, zarı biz yaptık bu arada. Şöyle bir, iki, üç şey çıktı. Zarı biz yaptık. Şu şekilde bir, iki, üç falan yazıyor. Öyle atınca. Sonra bu dört kişilik takım takım oynanıyor. Attım ya mesela üç geldi. Buradan üç adım gittim. bir, iki, üç, dört diye. Öyle şöyle minik eşyalar ve zar. Şöyle tekrardan göstereyim. Sonra ben bunları göstermek istiyorum. Bu kutuyu da bize yaptırdı arkadaşlar. Böyle bilim çocuk. Bilim çocuğun kartı. Bakın içlerinde neler var göstereyim size hemen. İlk zarlar alıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle kartları var. Mesela bir tanesi böyle. Ve şöyle kartlar çıkıyor. Yani çok iyi almanızı tercih ederim ama daha dergi görmeden karar veremezsiniz tabi. Şunu koyayım. Biraz ben zor koyuyorum. Tamam, bu kutuya kalsın. Ve şunu da göstermek isterim ki bakın şu bu, bunu biz kestik. Bu arada bunu biz kestik. Şöyle bilmeceler geliyor. Mesela arkadaşlar bakın size bir tane söyleyeyim. Bakın mesela şunu aldım. Mesela arkadaşlar havaya ne denir? Dünyanın olduğu yere ne denir? Bilmeye çalışın. Bilenler yorumlara yazsın. Şöyle kartlarımız çıkıyor. Onların içinde de bilmeceler yazıyor.
Böyle son olarak da kitabımızı gösterelim. Bence de ay, kitap diyorum, dergimizi şöyle çıkartayım ve dergimizin adı Bilim Çocuk. Şöyle içlerinde şöyle şeyler var. Böyle boya, böyle şeyler var. Neler var. Arkası da böyle ayılı, koltuklu, arabalı falan, kuşlu. Böyle bir kitap da var. Ben ikiniz de almayı te- ikisini de almayı almanızı tercih ediyorum. Alıp derginizi, bu dergileri okuyabilirsiniz. İçinden de oyuncaklar çıkıyor gösterdiğim gibi. Oyuncaklarla da oynayabilirsiniz. Yani çok tercih ediyorum. O zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Görüşürüz. Bye bye.